Umudun ve çaresizliğin birleştiği filmlerdir hayatta kalma temalı filmler. Filmin başrolünde hayatın kendisi ve vermek istediği mesajlar vardır. Bu yüzden ikinci listeye gerçek hayatta yaşanmış olaylardan esinlenen filmleri dahil etmeye çalıştım. Özellikle bu filmleri izledikten sonra kişileri araştırmanızı tavsiye ederim. Umut ve çaresizlikten bahsetmişken içinde bolca bu kelimeleri bulacağımız Maden filmiyle videomuza başlayalım. 5 Ağustos 2010'da bir bakır madeni çöker ve 33 kişiyi yerin 700 metre altında mahsur bırakır. Bütün dünya Şili'de gerçekleşen olaya odaklansa da madenciler ekipler onları kurtarana kadar 69 gün boyunca beklemek zorunda kalacaktır. Bu uzun sürede açlığa, sıcağa ve susuzluğa karşı ellerindeki tek kozları sevdikleri insanların duaları ve umutlarıdır. Gerçek hayat hikayesine dayanan film 33 kişinin 69 gün boyunca yaşadığı olayları size oradaymış gibi hissettirme konusunda gerçekten başarılı. Bir hükümetin işçilerinden 69 gün boyunca umudunu kesmemesi, ailelerin yaşadığı drama, madencilerin her şeye rağmen hayata tutunması, bunlar filmin sonunu bilseniz de size izlettiren detaylar.
They'll wait 3 days. Then close the mine and put up the gravestones.
No, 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 no! I don't believe that! They'll dig us out. And if they don't, our families will. With their bare hands if it's necessary. Now, you, Lucho, you believe whatever you want. It's your problem.
Son olarak Antonio Banderas'ı böyle anlamlı ve önemli bir filmde görmek saygımı iki kat artırdı. Umudu ve çaresizliği anlatan film listenin en gerçekçi öyküsüne sahip diyebilirim. Hint Okyanusu'nda tek başına çıktığı yolculukta yatının bir nakliye konteynerine çarpmasıyla uyanan Redford yatının su aldığını görür. Navigasyon ekipmanı ve radyosu devre dışı kalan Redford sezgilerine ve yeteneğine güvenerek geminin hasar gören gövdesini onarır ve fırtınadan kendisini kurtarır. Yolunu deniz haritalarıyla bulmak zorunda olan usta denizci köpek balıklarının etrafında dolanması ve azalan malzemeleri yüzünden kendisini çok geçmeden tekrar yaşam mücadelesinde bulur. Film çekildiği yıl 77 yaşında olan emektar oyuncu Robert Redford birçok sahnede dublörsüz oynarken şikayetçi olduğu tek konu sürekli su altında kaldığı sahnelerdi ki bu yüzden bir kulağı artık %60 oranında az duyuyor. Bu yüzden filmin başarısı bir yana oyuncunun azmi kutlanması gereken apayrı bir konu. Filme gelirsek neredeyse hiçbir diyaloğun olmadığı film kendine özgü duruşuyla sizi sanki bir olaya uzaklardan tanık oluyormuşsunuz hissini yaşatıyor. Temposuyla, görselleri ve sürükleyiciliğiyle izlemeye değer bir film.
İşsiz ve borç batağına batan, sevgilisi tarafından terk edilen Kim, Han Nehri'nin sularına kendini bırakarak her şeyi bitirmeye karar verir. Ancak nehrin kendisi için daha farklı planları vardır. Şehrin ortasında bir köprünün altında mahsur kaldığını anlar ve yaşamaya karar verir. Yaşamın bu küçük arazide daha kolay olduğunu keşfeder ancak sandığı kadar yalnız değildir. Odası kendi mahsur kaldığı adası olan, evden 3 yıldır çıkmayan bir kız kendisini günlerce izler ve Kim'in adasına ektiği umut tohumlarını kendi odasına ekmeye başlar. İki farklı ortam ve aynı senaryo. Listenin hayatta kalma temalı filmi olan Kim'in Adası bu konsepte komedi ve dramayı harmanlayan izlediğim güzel filmlerden biri olmayı başardı. Birçok sahnede güldürürken birçok sahnede duygulandıran bir film. Hepimizin kendine ait bir adası var ve ne yaşarsanız yaşayın o araziden umut tohumlarınızı asla sökmeyin. Adrenalin ve doğa tutkunu gezgin Aaron bir gün Utah Ulusal Park'ta yürüyüşe çıkar. Gezisi sırasında Christy ve Megan'la tanışıp arkadaş olur ve yeraltı havuzunda beraber zaman geçirirler. Güzel geçen saatlerin ardından Aaron yoluna tek başına devam ederken macerasında karşısına çıkan bir kaya bütün gününü değiştirir. Sağ kolu taşla duvar arasına sıkışan Aaron için asıl kötü haber kimseye haber vermeden evden çıkmasıdır. 127 Saat dağcı Aaron Ralston'un ıssız bir kanyonda kendini kurtarmak için yaşadığı olağanüstü maceranın gerçek hikayesidir. James Franco'nun benim için en güzel filmlerinden biri. Özellikle mahsur kaldığında geçmişine dönmesi, ailesini, sevgilisini hatırlaması, hayatını bir taşın üzerine yatırıp yargılaması, bunlar filmde beni etkileyen detaylardı. Bazen hepimiz yapay taşlarımızı yaratıp geriye dönebilmeliyiz. Kate ve Liza güneş, eğlence ve macera dolu bir tatil yapmak için Meksika'ya giderler. Yerel halkla hemen kaynaşan iki kardeş bu iki gencin teklifini geri çevirmez ve köpek balıklı sularda kafes dalışını kabul eder. Küfle kaplanmış kafes köpek balıklarından korusa da deneyimsiz ekip yaşanılan aksiliğe engel olamaz. Kate ve Liza denizin 47 metre altında azalan umutları ve oksijenleriyle kendilerini bu deniz asansörüne sıkışmış halde bulurlar. Orijinal adıyla 47 metre aşağıda kendisinden bir sene önce çekilen Karanlık Sular filminin başarısı altında ezilse de klişe konsepte yüklediği orijinal temasıyla beni cezbetmeyi başarmış bir film. İzlerseniz ve beğenirseniz serinin ikinci filmi 47 metre kafessiz dalışı da ayrıca tavsiye ederim.
1977 yılında Robin Davidson adında genç bir kadın Batı Avustralya'da Brisbane'den çölün ortasındaki Alice Springs'e gitmek ister. 24 yaşındaki kaşif Robin bu yolu yürüyerek kat etmeyi ailesine ve arkadaşlarına rağmen gerçekleştirmeye kararlıdır. Öncelikle yolculuğu için gerekli ekipmanı ve yiyeceği ayarlaması gerekmektedir. Bir köpek ve 4 deve ile çıkacağı 2700 kilometrelik yolculuk için her şeyini tamamlaması 2 yılı bulur. Vahşi hayvanlar ve susuzluk gibi faktörleri de barındıran bu uzun yürüyüşünde ona National Geographic fotoğrafçısı Rick Smolan da eşlik eder. Büyük yolculuktan hemen önce tanışan ikilinin uzun bir yolu doğayla ve birbirleriyle ilgili de keşfedecek pek çok şeyi vardır.
I'm so alone.
We all are.
Avustralyalı yazar Robin Davidson'ın kendi anılarını yazdığı otobiyografik kitabından uyarlanan ağır tempolu belgesel tadında bir film. Film boyunca listede yer almalı mı sorusunu bana düşündürse de filmin son 45 dakikası yükselen tempo ve drama beni etkilemeyi başardı. Başarılı sinematografisi ve tahmin edilemez ilerleyişiyle güzel bir biyografi filmi. Hugles, kürkleri için hayvanları avlayan bir kuruluş adına çalışan deneyimli bir tuzakçıdır. Fakat avlandıkları bölgelerde kendilerinden başka hem yerli Kızılderililer hem de Fransız birlikleri kol gezmektedir. Bir av ertesinde bozayı tarafından ölümcül bir şekilde yaralanan Glass'i yavaşlamamak adına ekibi ölüme terk eder. Bölgeyi herkesten iyi bilen avcı Glass hayata tutunur ve yavaş da olsa yaraları iyileşir. Zira yaşama tutunması için oldukça geçerli bir sebebi vardır. Listenin en güçlü ikinci filmi diyebilirim. DiCaprio ve Tom Hardy gibi iki isimden vasat bir film çıkması zaten daha büyük bir mucize olurdu. İntikamın ve hayatta kalma içgüdüsünün verdiği hissi size fazlasıyla yaşatan bir film. Hala izlemeyenler varsa şans verin, pişman olmayacaksınız.
Hello! Anybody?
Hindistan'dan Kanada'ya giden bir yük gemisi içindeki canlılarla birlikte trajik şekilde batar. Bir can kurtaran filikası uçsuz bucaksız Pasifik Okyanusu'nun ortasında yapayalnız kalır. Sandalın hayatta kalmayı başarabilen mürettebatı ise bir sırtlan, zebra, orangutan, Pia adlı 16 yaşında Hintli bir çocuk ve Richard Parker adında 300 kiloluk bir Bengal kaplanı.
Bir Bengal kaplanı ile teknede baş başa kalan Pi'nin dev kaplana yem olmamaya çalışırken aynı zamanda okyanusta hayatta kalmanın yollarını aramak zorundadır. Senaryosu tartışılabilir olsa da listenin görsel yönden en başarılı filmi diyebilirim. Sıra dışı öyküsü ve sürükleyiciliğiyle hafızalarınızdan silinmeyecek bir film. Yine de bana hayat kokan, gerçekçi ve yaşanmış hayat öyküsünü anlatan bir film lazım diyorsanız gelin Piyanist'in hikayesine kısaca bakalım. Władysław Szpilman radyo istasyonunda piyano çalarken dışarıda bir enstrümandan duyamayacağı ses duyacak ancak çalmaya devam edecektir. Bu ses Nazilerin uyguladığı Yahudi soykırımının ilk notalarıdır. Evi çitlerle çevrilen, kendi ülkesinde kaldırımlarda bile yürüyemeyecek statüye düşen Szpilman toplama kamplarına götürülmek üzere ailesiyle birlikte tren vagonlarına bindirilirken son anda kurtulur. Ancak bu kurtuluş bir hayatta kalma mücadelesi, bir kedi fare oyununun başlangıcı olacaktır. Film 1939 yılında Nazilerin Varşova işgali sırasında hayatı değişen Polonya'nın ünlü piyanisti Władysław Szpilman'ın gerçek hayat hikayesini konu alıyor. Film Szpilman'ın işgalde gezdiği yerlerin haritasını bize sunarken aynı zamanda ünlü piyanistin gözlerinden insanların yaşadığı acıyı ve korkuyu bizlere yansıtıyor. Zamanda yolculuk yaptığı derecede başarılı film listenin olmazsa olmazları arasında yerini sonuna kadar hak ediyor. Olmazsa olmaz demişken hepinizin izlediğini varsaysam da halen izlememiş o bir kişi için bile listede olması gereken filme geçelim. FedEx şirketinin önemli çalışanlarından biri olan Chuck için zaman ve iş her şeyden önce gelmektedir. Uzun süredir planladığı ama işleri yüzünden fırsat bulamadığı evlilik teklifini Noel gecesine saklar ancak iş yerinden gelen bir telefonla Malezya uçuşu sonrasına erteler. Uçağın bilinmeyen bir sebeple düşmesi sonucu bilincini kaybeden Noland uyandığında kendini ıssız bir adada tek başına bulur. Hayatında hiç olmadığı kadar zamanı olacak ve medeni hayattan uzak bu adada arkadaşı Wilson'la birlikte hem mental hem fiziksel bir savaş verecektir. Hayatlarımızın ne kadarı bize ait, istediğimiz hayatları mı yaşıyoruz? Öncelik sıralamanızı yoklatacak bir film Yeni Hayat. Filmin başarısının altında yatan sebeplerden biri de bu bence. Çevresindeki insanlara bile vakit ayıramayan bir insanın voleybol topunu hayali arkadaş edinip saatlerce sohbet edebilmesi. Film hayatta kalma temasını sadece açlığı ve temel ihtiyaçların getirdiği sorunlardan ziyade sosyal ve aktif bir insanın izole bir ortamdaki krizini çok güzel ele almış. Tabii ki bu konsepte Tom Hanks'in oyunculuğunu da eklerseniz sonuç unutulmaz bir film olur.
Eğer buraya kadar beni dinlediyseniz, içeriklerim zevkinize hitap ediyorsa daha güzel ve yeni içerikler üretebilmem için abone olup beğenmeyi unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka sinemalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.